Hepinize merhabalar arkadaşlar. Eğitim ve Bilgi Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Tuğra. Bugün arkadaşlar sizlere yararlı olabileceğini düşündüğüm birkaç soruyu çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Cumhuriyet aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanı ile yaşanan gelişmelerden biri değildir? Cumhuriyet millete dayanan gücünü milletten alan bir yönetim şeklidir. Egemenliğin yani karar alma yetkisinin millete ait olduğu bu yönetim şeklinde herkesin seçme ve seçilme hakkı vardır. Buna göre başta Cumhurbaşkanı olmak üzere devleti yönetenler seçimle iş başına gelirler. Cumhuriyet rejiminde en önemli devlet organı milletin seçtiği temsilcilerden oluşan meclistir. Hükümetin iş başına gelmesi, kanunların yapılması, milletler arası antlaşmaların onaylanması gibi ülkeyi ilgilendiren her konuda son sözü söyleme yetkisi meclisindir. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanı ile birlikte yaşanan gelişmelerden biri değildir. A. Büyük Millet Meclisi'nin açılması, B. Laiklik ilkesinin anayasaya girmesi, C. Kadınlara seçme ve seçim hakkının verilmesi, D. Çok partili siyasi hayata geçiş çalışmalarının yapılması. Arkadaşlar Cumhuriyet 1923'te ilan edilmiş fakat Büyük Millet Meclisi 1920'de açılmıştır. Bu sebeple bunun bile Cumhuriyet'in ilanından sonra gerçekleşmediğini anlayabiliyoruz. Cevap Adana yani A şıkkı. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım. Demokrasi esasına dayanan hükümetlerde hakimiyet halka, halkın ekseriyetine aittir. Demokrasi prensibi hakimiyetin millete ait olduğunu, başka yerde olmayacağını iltizam eder. Bu suretle demokrasi prensibi siyasi kuvvetin hakimiyetin menşeine ve meşrutiyetine temas etmektedir. Mustafa Kemal'in bu sözüne bakılarak milli iradeyi hakim kılmak amacıyla aşağıdaki inkılaplardan hangisinin gerçekleştirdiği söylenemez. A. Büyük Millet Meclisi'nin açılması, bu kesinlikle milli irade. B. Cumhuriyet'in ilanı, cumhur, halk demektir arkadaşlar, milli irade. C. Halifeliğin kaldırılması. Bu da arkadaşlar kesinlikle milli irade. Çünkü artık devlette dinin etkisi çıkıyor. Artık devlet işlerinde dinin etkisi çıkıyor. Ve Denizli Medeni Kanun kabulü, Medeni Kanun kabulü arkadaşlar. Milli iradeye bir şey bir tane milli iradeye bir şey yapmamıştır diyecektim. Yapmıştır. Ne yapmıştır? Ama yok, milli egemenliğe bir şey yapmıştır. Evet. Tamam. Milli egemenliğe bir şey yapmıştır. Kadınla erkek. Şöyle bir terazi çizelim. Kadınla erkek. Ne bileyim. Evet şöyle hop. Kadın ile erkek her yerde kadın ile erkek her yerde eşit olmuştur arkadaşlar. Kadın ile erkek her yerde eşit olmuştur. Medeni kanun ile. Cevap Denizli yani D şıkkı. Bu seçimde de öyle olmuştur. Şuna bakalım arkadaşlar. <clears throat> Bunu yapmıştık ama tekrar yapalım. Cumhuriyet döneminde yapılan inkılaplar ile ilgili fotoğraf albümü hazırlamak isteyen bir öğrenci verilen fotoğraf ve bilgileri aşağıdaki geliştirmelerden hangisi gibi sayfaya yapıştırması daha uygun olur? Burada arkadaşlar yapılan şey, Türkiye'nin ilk kadın pilotu Sabiha Gökçen, Türkiye'nin ilk kadın oyuncusu Afife Jale ve Türkiye'nin ilk kadın opera sanatçısı Semiha Berksoy. Arkadaşlar bunların hangi sayfaya yapıştırırsanız uygun olur? A. Medeni Kanunun kabulü. Cumhuriyet'in ilanı alakası yok. Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabulü alakası yok. Üniversite reformu alakası yok ama Medeni Kanun kabulü alakası var. Çok da var arkadaşlar. Cevap Adana yani A şıkkı. Evet, buna bakalım. Burada arkadaşlar Atatürk'ün hukuk alanında yaptığı bazı çalışmalardan bahsedilmiş. Hukuk alanında meydana gelen bu gelişmelere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Laiklik ilkesi hukuk alanında da uygulamaya başlanmıştır. Bu söylenebilir mi? Bakalım. 1924 yılında Şeriye ve Evkaf Vekaleti kaldırılarak dini işlerin yürütülmesi ve dini kurumların idaresi için Diyanet İşleri Başkanlığı, vakıfların idaresi ve vakıfların işlerinin yürütülmesi için Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. 1926 yılında Medeni Kanun kabul edilerek tek eşli evlilik ve resmi nikah zorunluluğu getirildi. Laiklik ilkesi hukuk alanında da uygulanmaya başlanmıştır. Bunu çıkarabiliriz. Hukuk sisteminde çağdaşlaşma alınmıştır. Bunu da söyleyebiliriz. C. Kadınlara her alanda haklar tanınmıştır. Bu bir dursun arkadaşlar. D. Din ve devlet işlerinin ayrı yürütülmesi için çalışmalar yapılmıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Cevap Ceyhan, yani C şıkkı, daha kadınlara hak söylemekle ilgili bir şey yok. Son olarak şu sorumuz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yapılan şeyler. Burada 1920 Anayasası ile 1921 Anayasası ile 24 anayasalar karşılaştırılmış. Birinci madde egemenlik kayısı. Şimdi Teşkilat Esası'nın birinci maddesinde padişah ve saltanat yok sayılmıştır diyor. Bakalım arkadaşlar, bu Teşkilat Esası diyor ki Teşkilat Esası'ya egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Millet diyor. Demek ki bu ne demektir? Padişah ve saltanat yok demektir. Bir doğrudur. Biri içermeyen bütün şıkları eleyebiliriz. 2. Teşkilat Esasiyeti Güçler Birliği ilkesi uygulanırken 1924 Anayasası ile güçler ayrılığı ilkesi uygulanmıştır. Burada diyor ki arkadaşlar, yazıyor ki arkadaşlar, yasama ve yürütme gücü TBMM'ye aittir. Fakat burada yazıyor ki yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde TBMM'ye, yürütme yetkisi hükümete ve yargı yetkisi ise bağımsız mahkemelere verilmiştir. Bu da doğrudur arkadaşlar. 2 içermeyen şıkları da eleyebiliriz. 3. Teşkilat Esasiyeti henüz rejimin adı konmamıştır. Evet arkadaşlar, burada rejimin adının konduğu söylenemez.
Bu da doğrudur arkadaşlar. 3 içermeyen bütün şıkları da eleyebiliriz. Cevap çıktı ama diğerine de bakalım. D 1924 Anayasası'nda kadınlara siyasi haklar verilmemiştir. 1924 Anayasası seçme ve seçilme hakkı sadece erkekler tarafından kullanılır yazıyor. Sonra 36 Anayasası'nın 30 Anayasası'nın yok. 27 Anayasası'nda evet bu değiştiriliyor. Bu da doğru arkadaşlar. Cevap Denizli, yani D şıkkı. Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitmiştir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayın. Ayrıca bir tane çekiliş duyurusu var. O videoyu da bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.